Randevu almam lazım ya.
Nasıl alacaksın ki? Her yer doludur şimdi.
Hastaneye mi gitsem?
Cem boş ver bence yarın git ya. Bugün hiç uğraşma.
Bir dakika ya, asistanımı arayacağım ben.
Aa oluyor mu öyle?
Asistan.
Alo merhaba. Evet ben yarın için randevu almak istiyorum. Evet Alsancak. Teşekkür ederim. İyi günler. Asistanımı aradım. Bravo.
Bagajımı unuttum ya.
Nasıl olacak? Nerede o?
Havalimanında.
E, ne yapacağız şimdi? Kaybolmuş bu.
Asistanım bulur ya önemli değil. Merhaba iyi günler ben Emre. İzmir Havalimanı'nda bagajımı unutmuştum. Yardımcı olur musunuz? Teşekkür ederim.
Kontürüklemem lazım.
Ee,
Ayrılacağım aranızdan. 5 dakikaya gelirim. Ya da 10 dakika.
ne gerek var? Asistanım arayayım oğlum bizi yıkar.
Asistanım.
Evet.
Lira elektrik şey internetlerim kesik. Elektrikler gitti geldi internet gelmedi arkadaş ya.
Allah Allah.
Gidip bugün baktıracağım, götüreceğim, vereceğim modemi bilmem neyi. Sinir oldum.
Ne gerek var o kadar gitmeye? Asistanını ara halletsin.
Nasıl asistanım?
Tabii ki. Buyur.
Alo iyi günler kolay gelsin.
İyi günler Deniz ben. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ee, Deniz Bey benim bir sıkıntım var, bir problemim var da. Şimdi burada çok yağmurlar yağıyor. Böyle bayağı bir felaketli ortam. Ee, kanallar çekmiyor benim. Ne yapacağız şimdi?
Tamam, asistanınız olarak ben size hemen yardımcı olacağım Ali Bey. Ee, şu an kontrolleri edip güncellemeleri yönlendiriyorum.
Hı.
Pek çok kanalınızın çekmediğini gördüm.
Hı.
Ee, şu anda kanalları tekrar kontrol eder misiniz? Hepsinin gelmiş olması gerekiyor.
Açıyorum ben.
Tamam aç, aç bakalım.
Ha gelmiş cidden.
Ah, gelmiş mi?
Evet. Allah çok hızlılar.
Deniz Bey, Deniz Bey çok teşekkür ederim gerçekten.
Aa, süperler ya.
Asistanınız olarak size yardımcı oldum. Çok teşekkür ediyorum ben de aramış olduğunuz için.
Hadi maç başlayacak.
Kendinize çok iyi bakın Ali Bey. İyi günler.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun, iyi günler.
İnsan kimle konuşmak böyle? Ne kadar yardımcı oldular.
Asistanla konuştum.
Neyse bir aralım hadi maç başlayacak.
Evet.
Telefon televizyon işine.